Merhaba arkadaşlar. Az önce çözdüğümüz sorunun yanındaki soru. Aslında çoğunuzun bildiği bir tarzı var ama ben yine de anlatmak istedim. Sorumuz şu şekilde. Yukarıdaki şekilde bir sürat teknesi sahil şeridinin C noktasından alfa derecelik açı yapacak şekilde dakikada bir kilometre hızla doğrusal olarak hareket ediyor. Kotanjant alfa bölü iki iki olduğuna göre sürat teknesinin sahilden on altı kilometre uzaklıktaki A noktasına kaç saatte ulaşır? Arkadaşlar bu tarz sorularda öncelikle şurasının on altı olduğunu vermişler A noktasının. Arkadaşlar bu tarz sorularda sizden istediğim alfa ve alfa bölü iki varsa elinizde siz bir tane şöyle üçgen uzatın. Tabii ben biraz garip uzattım. Uzattığınız üçgende şu noktalar, hadi ben şurada bir K harfi vereyim. A C ile C K'yı aynı yaptım arkadaşlar. Neden böyle yaptınız hocam derseniz burada bir ikizkenar üçgen elde ettim. Çünkü şu açı alfa bölü iki ve şu açının da alfa bölü iki olmasını toplamlarında iki iç açının bir tane dış açı alfa elde etmek istedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada kotanjant alfa bölü ikiyi kullanalım. Alfa bölü iki neydi? Pardon, kotanjant neydi? Yanlış söyledim. Kotanjant nedir? Komşu bölü karşıdır arkadaşlar. Komşu bölü karşının iki çıkması demek B K'nın otuz iki çıkması demek. Bu bir cepte. Sonra arkadaşlar ben şuraya eğer x dersem şurası da x ve B K'nın tamamı otuz iki olduğu için şurası da otuz iki eksi x. Şimdi ben bu dik üçgeni arkadaşlar Pisagor'dan çözebilirim. Bir kez daha aşağı indireyim daha rahat görelim. Orada parlıyor sanırım. Şurası doksan, şurası on altı, şurası otuz iki eksi x ve şurası da x. Arkadaşlar istiyorsanız burada Pisagor yaparsınız, isterseniz de üç dört beş üçgenini hayal edelim. üç dört beş üçgenini arkadaşlar bir dört ile genişleteyim. on iki, on altı, yirmi. X yerine eğer arkadaşlar ben yirmi yazarsam bakın şurası on iki ve şurası da yirmi çıkıyor ve on iki, on altı, yirmi elde edilmiş oluyor. Yani x'imiz yirmiymiş bu cepte. Diyor ki sürat teknesini sahilden tamam kaç saatte diyor. Arkadaşlar dakikada bir kilometre gidiyormuş. yirmiyi bire böldüm. Alacağım mesafeyi hıza böldüm. yirmi dakika. Ancak soruda dikkat, dakikayı sormuyor. Kaç saatte diyor? yirmi dakika kaç saattir? bir bölü üç saattir. Cevap Denizli arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar lütfen kendinize çok iyi bakın.